Evet ama gelmek istemiyor.
Öğretmenim gerçekten. Nereden?
<laughs> Önce sen de yap. Sen bitir ondan sonra.
Dedi.
Bir bitir ama Demir. Elini kaparlar. Ay çok fenalar. Demir bunlar çok acıkmış değil mi?
Dındınlar.
Bak bak bir tanesi aldı gitti. Aa Demir dur bak bak. Aşkım iyi kendin ye, ondan sonra kalanı verirsin. Ay Demir. Aa, o da kaptı. Tamam yeter, hepsini var şu an. Sen de ye bakalım, o da görelim seni de. Bitir bakalım aşkım. Ay şimdi atma ama bak boşa gidiyor ama atma. Hayır atma boşa gidiyor. Hepsi bir kenara çekildi. Demir yemeye çalışıyorlar Demir. O da yiyor. Tamam atma ama yeter. Hayır. Elini kapar, elini kapar. Nasıl acıkmışlar değil mi? Tamam hadi ye bakın, çok tatlı. Sen geçecek mi arkadaşının yanına? Ha? Demir arkadaşının yanına geçecek misin?
Beyaz şeyleri fark ediyormuş.
Demir arkadaşının yanına geçecek misin sen de? Ha? Oturacak mısın?
Ben burada yerim.
Niye onlarla oynamıyorsun aşkım? Bak onlar söz dinliyorlar. Ha?
Bilmiyorum, adı yazmıyor.
Sen de söz dinle aşkım. Ha?
Ama çok tatlılar.
Oturacak mısın oraya? Atma atma tamam yeter. Oturacak mısın oraya? Ha?
Anne bilmiyordum bunları yediğini.
Onlar acıkmışlar ama yemek vermemişler onlara. Değil mi?
Yok bana koymuyor.
Hayır sakın ha. Çok fena bakıyorlar.
Anne. Anne bir tane buldum.
Demir o bizim diyorlar bak. Atmadan yeter.
<laughs>
Sen yemedin, aç kaldın ama Demir. Demir aç kaldın.
Peynirli.
Anne.
Seviyorsun. Tamam işte kaşar. Limonata içer misiniz hocam?
Yo sağ olasın canım. Ya bu hayvanlar çok aç. Hadi sen de tut çok. Demir ayağını basma basma basma. Onu da ver, onu da ver. Demir şunu da ver anneciğim kedi şeyi. At anneciğim. Hop aferin. Arkanda arkanda aşkım. Demir arkanda anneciğim şunu da ver. Ki aradan ver ha. Aferin oğluma. Ne güzel yedirdim bak. Aha, onlar da vermiyor başını. <laughs>
Çok tatlılar.
Çok tatlı yiyorlar değil mi?
Evet. Saldırmıyor değil mi? Evet.
Evet.
İçeri girsek saldırıyor mu?
Hayır.
Öğretmenim. Ben horozları yediriyorum.
Ama belki onu yemeyebilir aşkım, kötü gelebilir ona.
Yiyor yiyor. Bak nasıl kapıyorlar.
Ben bir bütün attım.
Çok acıkmışlar değil mi anneciğim?
Anne, bir tane daha var mı açmadan?
Efendim? Ne yapayım?
Açmadan bir tane daha var mı?
Başka yok, hayır. Yeter. Doydular bence Demir.
Aa, çok tatlışlar.
Ha?
Bak büyük atma.
Evet.
Evet, çok acıktı bu.
Evet, çok acıkmışlar değil mi?
Ben bu ayakkabıları yeni aldım.
Evet. Çık bakalım.
Evet, ben de ama bana yolladılar. Bana da yolladılar galiba. Evet, tamam.
<laughs>
Anne ben balıklarını istiyorum.
Ne istiyorsun?